AK Parti Kütahya İl Başkanı Sebahattin Ceyhun, Kütahya'da çok konuşulacak açıklamalarına devam ediyor. AK Parti Kütahya İl Başkanı Sebahattin Ceyhun'un bu açıklaması da Kütahya'da yine çok konuşulacak. İktidar Partisi kapılarda ağlamaz diyen AK Parti Kütahya İl Başkanı Sebahattin Ceyhun, Türkiye Futbol Federasyonu'nun Kütahyaspor'da etkileyen son kararını değerlendirdi. Türkiye Futbol Federasyonu'nun böyle bir karar alacağını biliyorduk. Kütahya'nın gelişmesi, kalkınması için çalıştıklarını ve çalışmaya devam edeceklerini söyleyen Sebahattin Ceyhun, yaptığı açıklamasında ayrıca şunları söyledi.
Belediyemizle ortak bir çalışalım gibi bir şey olmadı. Yani teklif hep beraber hadi gelin gidelim gibi bir şey olmadı ama biz bu manada vekillerimize değerlendirme yaptık. Kendileri görüşmeler yaptılar. Ama bu görüşmelerin sonucunda şöyle bir hava zaten oluşmuştu. Şimdi biz bunu istemiyorduk ama maalesef yani federasyonun bu kararı konusunda verilmiş bir karar olduğunu, bundan dönüşün kesinlikle olmadığını haberini biz aldık. Şimdi iktidar partisi olarak kapısında ağlamak, kapısını yumruklamak iktidar partisine yakışır bir durum değil. Ama bunun takibini yapmak bize düşen bir görevdi. Bu konuyla ilgili biz oradan haber kaynaklarımızdan ve gerekli girişimleri gerçekleştirmek manasında temasa geçtik. Ama bunu kesinlikle geri dönmeyeceği konusunda biz zaten şeyimizi aldık. Ben belediyemizin çabalarını da buradan takdir ediyorum. Elbette ki sağ olsun. Belediyemiz zaten Kütahyaspor'umuza ciddi destek oluyor. Bu manada gidip kendisi de sonuna kadar girişimde bulundu. Ama maalesef bu süreç böyle yürümemiş oldu. Üzüldük mü? Üzüldük, doğrudur. Ama maalesef alınmış bir resmi karar var. Bu karar hükümetle ilgili de bir durum değil. Federasyonun verdiği bir karar. Biz doğru karşılıyor muyuz? Ben kendi şahsi görüşüm olarak söylüyorum, doğru karşılamıyorum. Çünkü daha önümüzde sanırım 4 maç mı vardı? 4 maç vardı ve bizim bu manada şampiyon olma ihtimalimiz çok yüksekti. Burada play-off düşünülebilirdi diye kendi kendime düşünüyorum ve olması gerektiğini de söylüyorum ama federasyon maalesef kendisi bağımsız bir kurum. Bu kararları alıyor, alırken de neleri değerlendiriyor. Çok fazla futbolla içli dışlı değilim ama Kütahya Spor'umuzu çok seviyoruz. Eski maçlarına sık sık giderdim. İnşallah bundan sonra da pandemi yüzünden bir şey yapamadık ama yine desteğimiz devam edecek ama altyapı anlamında zaten desteklerimizi biliyorsunuz. Bu manada maalesef federasyonun kendi gerekçeleri konusunu ben burada tartışacak değilim. İlla ki gerekçeleri doğrudur, yanlıştır. Ama bu manada keşke öyle olmasa da play-off olsaydı diye düşünüyorum. Ama maalesef karar onların kararı tabii ki. Hakikaten Kütahya'nın geldiğimizden beri önemli konularına parmak bastığımızı düşünüyorum. Şu an itibariyle de bu konuların yavaş yavaş kendilerini gösterdiğini, her anlamda ama. Yani geçen de ben Simav yoluna gitmiştim. O Simav yolunda da bir değişim gerçekleşti. Bayburt Grup şu anda çok aktif bir şekilde çalışıyor. Hem bir denetleme anlamında hem de o bölgeleri ara sıra ben ziyaret ediyorum. Çünkü Simav sanki bizden uzakmış algısı oluşturuluyor. Onu yaşatmama adına gittik.
Artık filler malzemesi dahi döşenmiş, yolun altyapısı tamamlanmış. İnceğiz'e kadar neredeyse bir kısım asfalt atılmış. Geri kalan kısımla ilgili de sanat yapıları tamamlanıyor. İstinat duvarları yapılıyor. Çok memnun oldum. Bundan yaklaşık bir ay önce milletvekillerimizle birlikte orada bir şantiye toplantısı yapmıştık. Kendilerine abide yoluyla ilgili beklentimizi ilettik. Çünkü 2011 depreminden sonra o bölgede ciddi bir yol ihtiyacı oluştu. Sözler verildi. Onlar şu anda hızlı bir şekilde yerine getiriliyor. O yönden de memnunuz. Yine Kütahya'mızda bariz belli şeyler, işte bu hastaneydi, yine Yoncalı'daki ayrı hastaneydi. Aktif bir şekilde devam ediyor. Stadımızla ilgili tabii o stadın o şekilde kalmasına gönlümüz hakikaten yatmadı, uygun da olmadığını düşündük. En azından eski sistemi, yani tamamını dolaşan bir tribün sisteminin oluşması konusunda bir vekillerimizle bir toplantıda tekrar bir değerlendirme yaptık. Ve şu an itibariyle stadın son durumu ortaya çıktı. Eski stadın olduğu gibi diyelim, tam artık tribünler dönecek. 7600 civarında oturan bir koltuk ama ayakta da alındığı zaman 10.000'e yaklaşan bir kapasiteye ulaşmış oldu ki eski stadımız 5900 kapasitesindeydi, onu biliyorsunuz. Bu anlamda şükürler olsun. Merkezde bir yerde en azından bizim profesyonel lig maçlarını oynayabileceğimiz bir stadyumumuzda oluşmuş olacak. Zaten şu haliyle maçlara müsait. Ama sonrasında da stadın devamı maçlar oynanırken devam edecek. Tabii bilmiyoruz hani önümüzdeki sezon açılacak mı açılmayacak mı, hepimiz bu pandemi sürecinde biraz tedirginiz. Ama inşallah açılsa da açılmasa da o inşaat orada devam ediyor olacak. Yine geçenlerde ikinci organize ile ilgili bir toplantı yaptık. Yatırımcılarımızın dertlerini dinledik. Notlar aldık. Bunlarla ilgili anında müdahil olduğumuz konular oldu. Ama herkesin merak ettiği bir hamburger mevzusu vardı. Bizim nedense insanlarımız hep böyle bardağın boş tarafından gidiyor. İşte gidiyor, kaçtı zaten olmuyor, engellediler. Adamların da canı sıkıldı artık gidiyorlar gibi böyle bir imaj oluşmuştu. İnanın çok yakından takip ediyorum. Yani bizzat arıyorum, ulaşıyorum. Hatta beraber belki bir yurt dışı seyahati de yapabilme ihtimalimiz oluşabilir. Çünkü burada biz ikinci kez onlardan bir yatırım bekliyoruz. Buradaki yatırım sonuçlandıktan sonra inşallah Zafer OSB ile ilgili de bir çalışma yapmaları konusunda kendileriyle konuştuk. Ve bu sözü de aldık diyebiliriz. Ha bilmiyorum yatırıma geçer geçmez ama en azından bir ciddi değerlendirecekler. Bu anlamda onlardan şöyle bir şey duyduk. Kendileri de bize ilettiler bunu. Bayram sonrası hemen tekrar hafriyat çalışmalarına başlıyorlar. Yaklaşık 750 bin metreküp daha toprak almaları ve patlatma yapmaları gerekiyor. Bu anlamda hiçbir önlerinde engel yok. Ve hemen başlayacaklar. Onun harici ikinci organizemizin belli sorunları vardı. Onlarla ilgili de iletilmesi gereken de iletildi ama anında müdahil olması gerekenler de anında müdahil olundu. Şükürler olsun.
Yine inşallah bu dediğimiz çalışmaları birinci organizede, Zafer OSB'de ve ilçelerdeki organize sanayilerimizde de yapmayı düşünüyoruz. Hani her dakika bir manşet konusu olsun gibi bir niyetimiz yok. Biz işlerimize devam edelim. Zaten ortaya çıkan verimleri siz görüyorsunuz ve bizlerle gelip bu konuları konuşuyorsunuz. Bu anlamda biz açığız. İnanın, sağ olun. Bugün sizin bayramınız. Biz birlikte olmaktan tekrar söylüyorum çok memnunuz. Ama öğrenmeniz gereken, aktarmanız gereken ya da kamuoyuna duyurulması gereken bir konu olduğu zaman zaten arıyorsunuz. Dediğim gibi yani çok memnunuz bu konuda. Her zaman da arayabilirsiniz. Bu anlamda ben bu toplantılarımızı ve görüşmelerimizi çok önemsiyorum. Artık işin resmi bir boyutta değil de daha dostane, samimi boyutta ilerlemesini istiyorum. Çünkü neden? Ortaya çıkabilecek bir yalan haber ya da yanlış anlaşılma Kütahya kamuoyunda ciddi bir olumsuz hava estirebiliyor. Yani insanız, hata yapabiliriz. Ben her zaman geldiğimden beri söylüyorum. Eksik kaldığımız noktalar oluyor, olabilir. Ama bu konuda teyitleşelim. Yani zaten yapıyoruz ama tekrar burada bir bayram vesilesiyle bir araya gelmişiz. Tekrar konuşuruz anlamında söylüyorum. Teyitleşelim. İnşallah en sağlıklı ve doğru habere doğru yöneleceğimizi düşünüyorum. Yine Covid anlamında görüyorsunuz. Belçika'da, İtalya'da, İspanya'da tedbirler geri getirildi. Belki izlemişsinizdir. İnanın ben üzüldüm ve kendi adımıza da endişelendim. Yani gerçekten endişelendim. Çünkü rahatlayıverdik bir anda. Şu an gidişatımız bir ara pik yapmıştık ama şu an normal gidiyoruz yani. Ama bunun tekrar ikinci havasının oluşmaması gibi bir garantimiz yok. Allah korusun, o yüzden tekrar bu tedbirler konusunda ben uyarıyorum. Temizlik çok önemli, mesafe çok önemli. En azından bu konuda biz çok dikkatli olalım. Maskeye de mutlaka çok dikkat edelim. İnşallah bu anlamda biz tez zamanda bu beladan kurtuluruz diye tekrar tekrar dualar ediyoruz. Dediğim gibi bundan sonraki süreçte yine vekillerimizle birlikte hep yanınızda sizinle birlikte olmaya devam edeceğiz. Ben çok resmi konulara girmek de istemedim. Aslında burada metin oluşturdum ama dostane bir ortam oluştu. O anlamda öyle söylemek istiyorum. Genel kurul da yakında herhalde kapatılıyor. O anlamda vekillerimizle daha sık buralarda birlikte olabileceğiz. Ve bizim de teşkilat çalışmalarımız başlamış olacak. Bu teşkilat çalışmalarında kongreler süreci başlayacak. Onu da zaten hep beraber takip edeceğimizi düşünüyorum. Yine tabii değinmeden geçemeyeceğim. Geçen hafta itibariyle Ayasofya'mızı da açmış olduk. Ben Ayasofya nedir deyince bunu aslında burada biraz da siz de varsınız. Yabancı basından bir takip edin, neymiş görelim. Yani Papa'nın tepkisinden, New York Times'ın değerlendirmesinden, UNESCO'nun incelemesine kadar, değerlendirmesine kadar asla bu bir şov değil. Ben onu söyleyeyim size. Sonuçta bir toplumun büyük bir kesiminin beklentisiydi. Ben bunun yerine getirilmiş olmasından son derece memnunum.
Bu da bir nevi bir hürriyetin iade edilmesi anlamında düşünüyorum ben. Çünkü o mekan orada duruyordu. Hepimiz önünden geçip gidiyorduk. Şu anda olmasıyla sanki fonksiyon kaybolmuş gibi bir şey düşünmeyin. Biz o açılışına gittik. Katıldık. Orada vatandaşın arasındaydık. Sonrasında da içeri girmek nasip oldu. Yani bir yere halı serilmesiyle aslına bakarsanız oranın yabancılar tarafından gezilip görülmesi ortadan kaldırılmış olmadı. Biz baktık güzel perdelemeler yapılmış fresklerle ilgili. Yani bunlar iyileştirilecektir de diye düşünüyorum. Ama Sultanahmet'e nasıl bütün turistler gelip inceleyebiliyorlar, görebiliyorlarsa orada da aynı şekilde olacak. Ama bizim bir yürek yangınımız ortadan kalkmış oldu. Bir arzumuz gerçekleşmiş oldu. Gerçekten de ben ülkeye bir moral olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok art niyetli insanlar, onları dışarıda tutuyorum. Onlar her şeye karşı olumsuzlar. Yani onlar İstanbul'da yapılan köprüye de karşı çıktılar. Kanal İstanbul'a zaten şu anda karşı çıkıyorlar. Avrasya Tüneli'ne karşı çıktılar. Her anlamda her şeye karşıydılar. Ayasofya'nın açılmasına da karşı çıkmalarını biz doğal karşılıyoruz. Ama ben bunun önemli bir hamle olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda fethin sembolü olan Ayasofya'mızın açılmış olması, cami statüsüne kavuşmasını tekrar tekrar kendi içimden gururla ve onurla karşılıyorum. Bu anlamda da herkese hayırlı olsun diyorum.